Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Namazda ağlamak namazı bozar mı? Ağrı veya herhangi bir musibetten dolayı namazda ağlamak namazı bozar. Ancak Allah korkusundan ya da cennet ve cehennemi hatırlamaktan dolayı eğer ki namazda ağlama meydana geliyor ise onun namazı bozulmaz. Ama dişi ağrıdı, başı ağrıdı, ne bileyim annesi vefat etti, babası vefat etti, çocuğu vefat etti. Bu acılardan sebep ağlıyor ise namaz bozulmuş olur. Ama cenneti hatırlamıştır, cehennemi hatırlamıştır. Allah korkusundan, Allah sevgisinden dolayı, rahmani olan bir şeyden dolayı bir ağlama meydana geliyor ise o zaman bu namaza zarar vermez. Rabbim namazlarımızı en güzel şekilde kılanlardan eylesin.